Muhterem cemaat, Gevurat Yitzhak, vefat halinde gerçekleşen uygulamaları ele alıyor. Merhumu hazırlama uygulaması önemlidir ve herkesin tecrübe edeceği bir durumdur. Kişi görünüşü, serveti veya aklıyla aşırı gururlanırsa sonunda küçük düşebilir. Kendinize aşırı güvendiğinizde, kibirli olduğunuzda bu gerçeği hatırlayın. Bu kibrinizi dizginleyebilir, bana yardımcı oluyor. Hakikatte bu kadar gurur duyulacak ne var? Bir gün değersiz olacak bir şey mi? Biz. Bir kimse kabre girdikten sonra Halakha'ya göre kabrin derinliği bir buçuk metreyi geçmelidir. Öncelikle ayakları yerleştirmek ve sonrasında başını koymak gerekir. Herhangi biri bir cenaze törenini tecrübe ettiyse veya tanık olduysa bu genellikle dinden bağımsız olarak derin bir şekilde etkileyici ve travmatik bir deneyimdir. Başka dinlerde bazen yakma usulü uygulanır ve bazı kişiler külleri evlerinde bile saklarlar. Diğerleri onları pahalı türbelere koyarlar. Oysa Yahudilikte bizde böyle şeyler yoktur. Yahudilikte gömülmek adeta bir patates çuvalına benzer. En sonunda hepimiz böyle olacağız ve bu kaçınılmaz sondur. Konuyu anlamanız için olabildiğince açık konuşuyorum. O kadar ki bu görüntü görenleri travmatize eder. Görmeyenler de eninde sonunda aynı acı sonuca varır. İşte bu kadar. Son. Bitti. O bitirdi. yetmiş yıl, seksen yıl, doksan yıl yaşadı. Ölü, işi bitti. Böyle değil. Dorşa'nın Toran'ı hayatın işte o zaman başladığını söyler.